Geçiyor süreç.
Hı hı.
Ee, yani biraz böyle acı kısmını bırakıp tatlı kısma geçtim. Böyle çocuğumu daha çok hissettiğim bir yerdeyim. O yüzden mutluyum yani şu an süreçte.
Kaan Bey için
Kaan Bey çok mutlu. <laughs> Hepimiz mutluyuz vallahi. Çok güzel geçiyor.
Aşeriyor musunuz? Bir
Aşermiyorum. Yani çok yemeye başladım ama aşermiyorum. Normal yediğim gibi aslında yiyorum yani.
dolaplar değişmeye başladı sizin için.
Ee, değişti.
Dolabın.
Yani bir ay, iki ay öncesinden başladı zaten değişmeye. Şu an e, hamile kıyafetlerine geçiş yapmış bulunmaktayım. Ama bundan dolayı da mutluyum. Hayatımın bu evresinde bunu tattığım için gerçekten iyi hissediyorum.
Kaan Bey evde yardımcı oluyor mu size? Nasıl geçiyor o süreç onun için?
Oluyor, yardımcı oluyor. Kaan her konuda bana yardımcı oluyor sağ olsun.
Olarak isim konusunda bir düşünceniz var mı?
E,
Fikirler oluştu mu kafanızda?
yani hala yok, kararsızız.
Hı hı.
Bilmiyorum, bize de sürpriz olacak gibi. O yüzden bakalım.